Selamünaleyküm. Selam. Ne yapıyorsun lan? Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, selamlar hepinize. Çok uzun zamandır video atmıyorum çünkü izlenme sayım bayağı bir düştü. Evet arkadaşlar, çok uzatmıyorum. Videomuzun amacını söylüyorum. Burada elimde yazan filmler var. Yabancı filmler. Bunu da sizlere söyleyeyim. Yani güzelce vakit geçireceğiniz, hoşunuza gidecek filmler var aralarında. İzleyebilirsiniz. Bugün de size o filmleri anlatacağım. Çok uzatmıyorum arkadaşlar, videoya geçelim hadi. Evet, en sevdiğim yabancı filmleri söylüyorum. Kısaca teker teker söyleyeceğim. Kesinlikle hoşunuza gidecek filmler olduğunu düşünüyorum. Birinci sırada Deadpool var. Deadpool bildiğiniz normal süper kahramanlara benzemiyor. Yani arada sırada kameraya dönüp şöyle söylüyor. Mesela sizle konuşuyor falan. Biraz küfürlü. Yani 13+ diye biliyorum bu filmi. Söylediğim filmin fragmanlarını şuradan mıydı? Şurada bir yerlerde var fragmanları. İzleyip gidebilirsiniz. İkinci filmimize geçiyorum arkadaşlar. İkinci filmimiz Jurassic Park. Jurassic Park bildiğim kadarıyla 2000'li yıllardan ilk bölümü yayınlandı. Ama ben en son izlediğim, yani en son çıkanını izledim ben. Eskilerini de izledim ama en son izlediğim, yani en son çıkanını izledim, sonra geriye doğru izledim. Yani birden sona kadar değil. Mesela 3'ten geriye doğru falan izledim ben. Jurassic Park. Onu da şu kartlar kısmından fragmanına gidebilirsiniz. Sonra bu da bir mafya filmi. Bu arada Jurassic Park dediğim film dinozor eski çağ anlatmıyor. Yani kendi genetiklerine oynayıp bildiğiniz dinozor yaratıyorlar. Adalet 2 diye bir film var. Adalet 2 bu da bir mafya filmi, John Wick gibi. Adalet 2 çok güzel bir film. Çok, yani o da bir şey bırakmış. Mesela şöyle örnek vereyim. Yani Adalet 2 şeyini bırakmış. Yani mafyaları bir kenara bırakmış. Kendi hayatını sürüyordu ama belalar onu bırakmıyordu. O da öyle bir film. Onu da kartlar kısmından gidip fragmanını izleyebilirsiniz dediğim gibi. Son sırada John Wick diye bir film var. John Wick kesinlikle süper bir film. Yani diğer mafya filmlerinden hiçbir alakası olmayan bir film. Filmi kısaca bir anlatayım. Kız arkadaşı var bunun. Dedikodu gibi oldu. Yani karısına bir söz veriyor. Ben daha mafyaları bırakıyorum gibisinden bir şey söylüyor. Ama onu belalar hiç bırakmıyor. Mesela söylüyorlar ki gel benimle çalış falan filan. O da istemeyince ona sataşıyorlar. Ve güzel film. O da serisi 3'e kadar. Sonu çıkanı 2019. Yani 3-4 ay önce falan çıktı. Onu da kartlar kısmından fragmanlarını izleyebilirsiniz.
Dediğim gibi güzel filmler. Son sırada bir tane daha film söyleyeceğim. Bu film 5'e tamamlayayım diye bu filmi söylüyorum. Bu animasyon filmi. Bu ailecek izleyeceğiniz bir film. Bu Ters Yüz diye bir film var. Benim çok hoşuma gitti. Şöyle beynimizde bizi kontrol eden bir animasyon. O da güzel. Onu da görüyorsunuz zaten. Kartlar kısmında fragmanını izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videonun devamını istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın ve sağ butona basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ve Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Instagram'da güzel hikayeler paylaşıyorum. Siz de beni takip edip, bu arada parmağım yaralandı. Onun yüzünden de video çekemiyorum. Evet, bahaneler hiç bitmiyor. Yeter ki bahane yok. Hadi arkadaşlar, iyi akşamlar. Ben gidip yemek yiyeceğim ya. Aç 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 video çekiyorum. Neymiş? YouTube'a video atacakmışım. Sanki abonemiz var da. Hepsi bot. Hepsini ben yaptım. Siz sanıyorsunuz ki hepsi 36. Hepsini ben yaptım. Hadi görüşürüz. Bir de buralara hep ışıklar ışıklar koydum. Gideyim. Sizlerle kanalıma abone